Merhaba arkadaşlar, Nora Tarot'a hoş geldiniz. Abone olan, beğenen ve güzel yorumlarıyla destek veren siz gönül dostlarıma çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Umarım gününüz güzel geçmiştir. Akşam şerifleriniz hayır olsun demek isterim. Bakalım aklınızdaki kişinin enerji alanına dokunurken diyelim ki hamle yapacak mı? Neler yapacak? Ama öncesinde aşk meleklerimizden duymanız gereken, bu arada zamansız zamana niyet ediyorum her zamanki gibi. Ne zaman karşınıza çıkarsa size en doğru şekilde rehberlik etmesini diliyorum. Ona doğru aktığınızı hissettiğiniz, aranıza duygularınızla mesafe koyamadığınızı hissettiğiniz o kişinin adını içinizden geçirebilirsiniz. Yüzünü gözünüzün önüne getirebilirsiniz ya da aranızdaki o etkileşimin en yüksek olduğu anlara odaklanabilirsiniz. Bakalım aşk melek, o aşk meleklerimiz ne diyecek dedik? Gerçek aşk dedi. Peki diyor ki bugün on sekiz bin tane ya vedud oku. Allah seni seviyor, sen de kendini sev. Allah'ın yarattığı her şeyi de sev. Sevgi enerjin yükselirse her şeye başka gözle bakarsın. Aşk senin hayrınaysa sana gelecek diyor gönül dostlarım. Niyet ettiğiniz kişiyle aranızdaki duyguların belki tanımlayamıyorsunuz, belki aslında biliyorsunuz ama kurtulmaya çalışıyorsunuz o duygudan. Belki de o kişiden defalarca kez gitmeye çalıştınız ama uzaklaşamadınız. Bunun adı gerçek aşk diyor ve isterseniz de on sekiz bin tane ya vedud oku diyor. Tabii ki sizin gönlünüzden nasıl geçiyorsa on sekiz bin tane demiş ama dua etmekte, enerjinizi yüksek tutmakta fayda var ve hayrımaysa bana gelsin demekte de ferahlık var demek istiyorum gönül dostlarım. Peki şöyle bırakalım bakalım. Diyelim ki romantik enerjiler, Allah peki çok çok attı. Bakalım romantik enerjiler neler söyleyecek bize kişiye dair. Haydi bakalım. Bakalım romantik enerjilere dair zat-ı muhteremimiz neler yapıyor, ne halde? Peki. Oo, peki. Bu kişi fazlasıyla bağımlılık çalıştıran bir insan olabilir gönül dostlarım. Hem de aşırı derecede bağlılıktan ya da bağımlılıktan bahsediyorum. Gönül dünyası bu insan birisini kabul ettiği zaman, sevdiği zaman zararlı etki yaratacak derecede mutluluğunu bozacak şekilde zincirlerle tutsak düşmüş gibi hissediyor sanki karşısındaki insana. Bunu da bildiği için sanki özellikle uzak durmaya çalışıyor gibi. Kendimi biliyorum çünkü diyor. Ama zincirlerine karşı kör olma gibi bir isteği de var bu insanın. Öte yandan bu insan geçmişi geride bırakmaya çalışıyor olabilir. Hayatında yeni bir bölüm istiyor ya da hissettiği duygularda belki sizinle belki de genel anlamda romantik enerjisine baktığımız için yeni bir aşkın da yeni bir başlangıcın da peşine düşmek niyetinde olabilir. Maalesef bunu söylemek zorundayım.
İki ihtimale ayırdık gönül dostlarım. Tabii ki özlediği bir yaşam, belki hayal ettiği bir kişi var. Onunla birlikte olmak istediği ve onunla yeni bir sayfa açmak istediğini söyleyebilirim gönül dostlarım. Öte yandan belki de arasında büyük bir kimya, büyük bir çekim olduğunu düşündüğü kişiyle bu insan keyifli ve büyüleyici bir reaksiyon yaratmak istiyormuş öte yandan. Belki de birinin varlığında tamamen rahat ve huzurlu hissetmek, aslında onunla eğlenceli bir enerjiyle dolu olmak ve güzel ortamda güzellikler biriktirmek bu insanın şu anda romantik enerjilerindeki amaçları doğrultusunda. Öte yandan bu insan tekrarladığı kötü davranışların kurbanı olduğunun da farkında. Bu örüntüden kurtulmak istiyor olabilir. Belki de olumsuz bir döngüye sıkışıp kaldığını hissediyor. Kendini özgürleştirmenin bir yöntemini, bir yolunu arıyor mu? Evet. Öte yandan da diyor ki ben bazen evet fazlasıyla kendimi haklı görebiliyorum. Aynı yağ gibi üste çıkabiliyorum ve bu noktada da insanlarla yağ ve su gibi birbirimize karışamadığımı hissediyorum. Belki ortamlarda aykırı kalıyor. Belki de ilişkilerinde hep sorun çıkartan taraf ya da o birlik beraberlik enerjisini bozan ve uyumsuzluk dediğiniz noktada evet bunun mesulü benim, hesabı kendime kesiyorum diyen bir insan bulduk karşımızda. Tabii ki öte yandan kalbini bir kenara bırakıp aklıyla düşünmesi gerektiğinin ve tamamen bu fikrinin uyumsuz enerjileri aktif ettiğinin de farkında. Peki diyelim ki şu anda size bir şeyler söylemek istese ne söylerdi? Üç tane de cümle alalım. Bakalım şu an size bir şeyler söylemek istese romantik enerjilerin üstüne. Peki. Diyor ki ellerimin nasıl olduğunu bilmeden çok önce ruhuma dokundun. İkinci cümlemiz diyor ki kalbimi her zaman ruhuna olabildiğince yakın tutacağım. Üçüncü cümlemiz diyor ki daha önce tanıştığımızı ve sonraki yaşamda ve ondan sonraki her yaşamda sana geri dönüş yolunu bulacağımı bil. Ah, o kadar tatlı geldi ki gönül dostlarım. Esasında bu insanla siz daha yakınlaşmadan belki de ilk andaki o etkileşimle onu ruhuna dokunduğunuzu hissediyor olabilir. Daha el ele tutuşmamış olabilirsiniz. Ya da birçok şey yaşadık Noracım da diyor olabilirsiniz ama bilin ki daha eller kavuşmadan siz onun ruhuna işlemiş misiniz gönül dostlarım? Evet. Onu farklı olduğunuza ikna etmiş sanki varlığınız. Öte yandan da tabii ki kalbini her zaman size yakın tutacağı ile ilgili bir itiraf geldi niyet ettiğiniz kişiden. Ve belki yollar ayrılsa da, kimi zaman fikir ayrılıkları ya da karşılıklı susmuş olsanız da, şu anda bir soğukluk da olsa, iletişim kopukluğu da olsa aslında bu insanın size dönüş yolunu bulmaya çalıştığını, kendi belki içsel yolculuğunda kendi yarattığı kötü davranışlardan ötürü de bir örüntü yarattığının farkındaydı zaten. Kendi kalbine baktığında sizinle bağlantısının kopmamasını dileyen bir insan bulduk karşımızda. Peki, çok tatlı geldi. Haydi bakalım.
Şöyle alalım kartlarımızı kenara. Diyelim ki güncelde bu insanın ruh hali, enerjisi nasıl? Bakalım bize neler söyleyecek enerjiler. Haydi bakalım. Şu anda ruh hali güzel. Haydi bakalım. Büyük bir tamamlanma isteği içerisinde gönül dostlarım. Bir dönemin sonu gelsin, yeni bir dönem başlasın istiyor. Of maşallah. Haydi bakalım. O kadar güzel geldi ki gönül dostlarım. Hani Şampiyonlar Ligi gibi desem güzeldir. Diyor ki ben öncelikle çevremi daraltmanın peşindeyim. Az insan öz insan diyorum diyor. Çünkü artık hayatımda belki geçmişimden kalan, belki de çocukluk anılarıma dair sıcaklığın peşindeyim diyor. Tabii ki bu insanın hayatında belki bir ebeveynse çocuklarıyla alakalı da problemler, onlarla uğraşması gereken durumlar da olabilir ama tabii ki hayaller de kuruyor olabilir ya da onların hayatlarıyla ilgili ilerleme sağlamak açısından onların gelecekleri için yatırım peşinde de olabilir. Öte yandan da bir diğer tarafıyla da sizin belki çocuklarınız olabilir. Bunlara da fazlaca kafa yoruyor olabilir. Tabii ki ruh hali ve enerjisine baktık ama kendi toyluğuyla alakalı olgunlaşmak istediği, belki kimi zaman egosuna kapıldığını hissedip içindeki çocuğu unuttuğunu düşünüyor olabilir. Mutlu sonuçlar istiyor mu bu insan? Evet. Başarıya yol açacak sanki yeni ve parlak fikirlerini daha da cilalamak peşinde. Kendine güvendiği, daha da aydınlanmaya giden bir yolda tamamlanma hissiyatını yaşamayı, neşe, mutluluk ve belki de kimi zaman ilahiye sığınarak minnet duygusuyla dua ediyor olabilir. Kendi varlığını daha da güçlü bir şekilde ortaya koymayı diliyor olabilir. Tabii ki bu uğurda çaba göstermeyi de amaç ediniyor mu kişi? Kesinlikle gönül dostlarım. Aslında daha becerikli olmaya, bunun için de çaba göstermeye karar vermiş olabilir. Belki de iş kariyer konularıyla alakalı bir terfi ya da bir prim gibi vesaire böyle ufak tefek bir takdir durumu da olabilir gönül dostlarım. Bu insan hayatı boyunca öğrenmesi gereken şeylerin peşine de düşmüş mü? Evet, belki eğitim almak istediği bir takım konularla ilgili de şu anda emek veriyor olabilir. Öte yandan bu insan duygu dünyası ile ilgili ona sıcak hissettiren, ona mutlu hissettiren, onun içindeki çocuğa dokunan kişiyle alakalı bir zafer kazanmak istiyor mu gönül dostlarım? Kesinlikle istiyor. Sizin tarafınızdan onaylanmayı istemek gibi bir durum var mı? Kesinlikle. Belki savaşacağım diyor ama bunu kazanmak için yapacağım diyor. Çünkü tatlı ödüller bekliyorum diyor. Aramızı sıcaklatmak, ilişkiyi sıcaklatmak ya da kendi hayatımda konuşulmamış, üstü kapalı kalmış her şeyi de o karanlıktan aydınlığa çıkarmak istiyorum diyor. Evet, belki biraz egosantrik davranışlarım olabilir. Kendi benliğimi fazlasıyla önemsiyor olabilirim.
Ama aslında bunu kendi kusurum olarak da görebilirim ama benim sırtımın sıvazlanmaya, pohpohlanmaya ihtiyacım var diyor. Biraz çevresinde şakşakçıları olmasından hoşlanan bir insan da olabilir gönül dostlarım ama yapacağı her şeyle aslında hem maneviyatıyla hem dünya düzleminde belki göstereceği çabayla ve bunu dinamik, canlı, azimli, hevesli bir şekilde yapmak istiyor. Onun elinden ayaklarından tüm prangaların çözülmesini hayal ederek sanki atılıma geçecek gibi kendi hayatının genelinde. Diyelim ki sizinle ilgili hangi düşüncelerde, bir de onu soralım bakalım. Sizinle ilgili hangi düşüncelerde bu insan? Hadi bakalım. Oo, güzel. Ah ah ah, peki. Zaten o kadar sizinle yaşadığı ya da eskiden yaşadığı şeylere kafayı takmış durumdaydı ki gönül dostlarım. Çok fazla düşünüyordu ama diyor ki seninle ilgili öyle bir düşüncedeyim ki maske taktığını düşünüyorum diyor. Ya da benim maskeli olduğumu artık fark ettiğini düşünüyorum diyor. Duygularımı itiraf edebilecek kadar cesur olmayı istiyorum ama sanki kalbimde doğru olduğunu bildiğim bir şeye direnmek gibi bir duygu var diyor. Sanki sen bana yasakmışsın gibi diyor. Ya da burada gerçekten üçlü bir ilişkiden de bahsediyor olabiliriz gönül dostlarım. Öte yandan sanki günden güne siz onun size ulaşmasını zorlaştırıyor gibisiniz gönül dostlarım. Sizin kendi enerjinizi kendinize yönelttiğinizi, kendi yolunuzda kendi ışığınızı parlattığınızı gözlemliyor olabilir karşımızdaki insan. Tabii ki öte yandan sizi son derece güzel ya da yakışıklı buluyor mu? Kendi cinsiyetinize göre alın lütfen. Öte yandan sizin bu kadar kendinizi görünür kılmanız da onu korkutuyor esasında. Tehlikeli de görüyor. Başka birinin sizi daha çok hak ettiğini de düşünüp kendi belki de travmatik çocukluk yaralarıyla ya da eskiden gelen belki özgüven eksiklikleriyle de temasını arttırıyor olabilir bu durum. Öte yandan bu insanın aslında çocukluk yaraları ya da iyileşmemiş yaraları ya da geçmişteki o karmik ilişkileri varsa onlardan gelen sanki yaralarla şu anda uzun süreli ilişkiler kurmasına engel oluyor diyebiliriz eski bir yarası. Öte yandan tabii ki bu insan ilahi bir planın olduğuna inanmış mı? Yaşamın anlamını ve sizinle olan bağlantısını keşfetmek için harekete geçmek düşüncesinde mi? Hem de nasıl demek istiyorum ama maske taktığı bir aşikar gönül dostlarım. Bunu söylemek isterim. Peki düşünceleri bu yönde ne hissediyor diyelim bir de. Şu anda ne hissediyor? Aklınızdaki, kalbinizdeki niyet ettiğiniz kişi ne hissediyor şu anda? Haydi bakalım. Oo, güzel. Hep adalet vurgusu gelmiyor mu gönül dostlarım? Yine bir kayıp duygusu. Peki. Oo, direniyor yine. Pu demek istiyoruz. Peki. Şu kartı almak istedim. Peki. Sizi fazlasıyla merak ettiğini söyleyebilirim gönül dostlarım. Aslında sizinle ilgili öğrenmeye çabaladığı şu kartlarımı da kenara alayım kolumun altından.
Esasında sizinle ilgili öğrenmek istediği, aslında anlamak için de çabaladığı bir takım mevzular var. Sizi gözlemliyor, stalkluyor ve anlam veremediği bir takım davranışlarınız ya da bazı kişilerle yazıştığınızı, yeni kişilerin varlığını gözlemliyor olabilir. Bundan fazlasıyla huzursuz mu? Evet. Aslında beklentileri boşa çıkmış gibi de hissediyor. Kendi kontrolü dışında sanki bir sonuç gelmiş karşısına ve buna maruz kaldım ben diyor. Bu üzüntüye maruz kaldım diyor. Sizinle ilgili büyük bir hayal kırıklığı olabilir ya da sizin onunla ilgili artık ümidinizi yitirdiğinizi, senden bir şey olmaz dediğinizi düşünüyor olabilir ve hayal kırıklığı yaşadığınızı düşünüyor olabilir. Öte yandan da sizinle ilgili hissettiği şey şu, bakın. Karşı koyuyor olabilirsiniz. Hangi noktada? Kendi duygularınıza. Kendi duygularınıza teslim olmamak için direndiğinizi hissediyor bu kişi. Öte yandan da sizinle ilgili bir mücadeleye girmek, direnç göstermek, akışa karşı yüzmek gerekirse gibi bir hissiyat içerisinde mi? Evet. Belki de tüm zorluklara, belki de o esen tüm şiddetli rüzgara karşı yürümek, ilerlemek bu insanın şu anda amaçları arasında diyebilirim. Dayanmaya çalışıyor sanki. Sizin de bir direnç gösterdiğinizin farkında öte yandan gönül dostlarım. Sizinle hissettiği tabii ki büyük bir kayıp duygusu da var. Kendisine ait olanı yitirmiş gibi hissediyor bu insan. Belki aranızda bir takım maddi konular var. Belki de manevi kayıp oluşturacak şekilde bana kendimi kötü hissettirdi de diyor olabilirsiniz karşılıklı olarak. Çünkü kendi açısından da sanki kaçınılmaz olan bir yıkım yaşamış gibi düşünüyor. Belki hiç beklemediği anda ona arkanızı döndünüz, kendinizi geri çektiniz. Belki artık hoşgörü göstermediğiniz noktada bu insan içsel bir çığlık, sessiz bir karanlığın içinde kaldı gönül dostlarım. Ama öte yandan da sizinle ilgili hissettiği en büyük duygu, ben ona haksızlık yaptım diyor. Ben onun hakkına girdim, günahına girdim. Adaletle, hakla, hukukla gitmedim karşısına diyor. Bu duruma bir dur demeliyim ve ona karşı adil olmalıyım diyor. Hak edene hak ettiğini vermeliyim diyor. Aslında haksızlığın farkına varma, ilahi adaletin de elbet ona hesabını soracağının bilinciyle asil bir şekilde, adil bir şekilde gelmek istiyor. Bu şekilde davranırsa da kayıp duygusundan çıkacağını düşünüyor gönül dostlarım. Ama öte yandan sizin de onu gözetlediğinizi de hissediyor olabilir. Stalk enerjisi çok yüksek çıkmış çünkü. Bakalım diyelim ki bu insan hamle yapacak mı? Haydi bakalım. Niyet ettiğiniz kişi hamle yapacak mı? Neler yapacak diyelim. Haydi bakalım. Peki. İlginç. Güzel. Haydi bakalım. Of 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 of.
Peki. Katina'mıza da soralım bakalım. Gönül dostumun niyet ettiği kişi, peki hissettim. Eyvah, yine bir şey mi çıkacak? Oh çok şükür. Geçen de de böyle açmadan hissettim, kabul ettik dedik. Biliyorsunuz valide çıkmıştı gönül dostlarım. Bakalım beni izleyen gönül dostumun niyet ettiği kişi hamle yapacak mı? Peki ki kartlar kendini atıyordu, kabul ettik. Bakalım hamle yapacak mı? Şöyle hemen. Aman bismillah. Hani anlayaydık keşke. Peki geleceği varmış ama niye geldiğini biliyoruz. Hangi noktada ikileme düştüğünü anladık. Peki. Peki, peki, peki. Gönül dostlarım diyor ki ben aslında ailevi bir mutluluk yaşamak istiyorum. Seninle işbirliği yapmak istiyorum. Birlik bütünlük içerisinde olmak istiyorum ama maddi sıkıntılarım var benim diyor. Öncelikle borçları varsa yapılandırmaya gidebilir. Çünkü kendini beklemeye almış gönül dostlarım. Ya da sizinle yapacağı uzun vadeli planlarda güvenli adımlar atmak için, öte yandan da bir diğer hamlesi kendiyle ilgili olacağı için ki hangi hamleden bahsediyorum? Duygusal iyileşmenin yanı sıra, çünkü dengeye gelmek istiyor. Kendine sakladıklarıyla alakalı, belki yuva sıcaklığı bulamamasıyla, belki bu insanın köklerinden gelen bir problem var gönül dostlarım. Kökleriyle bağlantı hissedemiyor olabilir. Anne travması olabilir, baba travması olabilir ya da onlarla karmik ilişkiler içinde doğmuş olabilir. Bu insan destek görememiş sanki haneden, yuvadan ve belki de şu anda ilk defa aranızda umut vadeden ya da verilmiş sözler varsa bunun için sizden hani eğer ki ikimiz de aynı şeyi istiyorsak, aynı paydada buluşabiliyorsak, amaçlarımız aynıysa, duygularımız aynıysa gel beraber el ele, omuz omuza işbirliği yapalım ve hayatın zorlukları karşısında belki de bizim karşımızda duracak, kendi hikayenize göre alın lütfen. Bize engel olmak isteyecek kim varsa onların karşısında birlikte kendimizi savunalım ve aşkımızı, duygumuzu yaşayalım, dünyamızı kuralım da diyecek olabilir. Tabii ki bir evlenme teklifi de edecek olabilir. Şurayı gördüğüm için söylüyorum gönül dostlarım. Yani her zaman söylemiyoruz ama net vurgular olunca söylemek istiyorum. Çünkü şurada bir dileklerin gerçek olması var bakın. Bu insan belki de uzun zamandır beklediği o eşikte, o geçitten geçmek için ay içime fenalıklar getirdi, ay yüreğim kabardı diyorsanız sanki bu insan artık o geçitten geçecek gibi ama oraya gelene kadar tabii neler neler. Bu kolay olmayacak gibi gönül dostlarım. Çünkü bu insanı ikileme düşüren, olumsuz enerjilerde benim şansım kötüymüş dediği bir anne enerjisi olabilir ya da anne enerjili bir kadının varlığı bu insanı kendini çok tehlikeli sularda yüzüyormuş gibi hissettiriyor olabilir. İkilemleri var mı? Kendi koşullarına gözünü kapatmış mı? Evet. Öte yandan tabii ki duygusal iyileşme istiyor ama geçmiş sorunlardan da arınmaya ihtiyacı var bu insanın. Belki o yüzden biraz daha kendi içindeki çocuğun sesini kısmış olabilir. Hayat ağacı beni ayağımdan astı ve koşullar beni çok başka bir yerde sabit kılıyor maalesef ki diyor olabilir. Hareketsiz kalmış sanki bu insan.
Kendi çocukluğuyla alakalı olabilir. Kendi çocukları varsa belki onlara karşı ebeveyn olma vazifesini yerine getiremediğini düşünüyor olabilir. Ya da hayata karşı toy kaldım, çocuksu kaldım, basiretsiz kaldım da diyor olabilir ama kendi çocukluğuna ve toyluğuna kaç yaşında olursa olsun sanki artık farklı bir bakış açısından bakmayı da öğrenecek gibi bu insan. Biraz sancılı olacak belki ama içindekileri sakladığı için, belki de hissettiklerini söylememekle iki yüzlü davrandığı için bu noktada bir dengeye ihtiyacım var benim diyor. Dengeye gelmeye, çünkü seninle maddi manevi bir güvence istiyorum diyor. Sırtımızı güvenle yaslayalım istiyorum diyor. Tabii ki bu insanın belki bir devlet kapısından beklentisi de olabilir gönül dostlarım. Ya da başvurduğu belki bir iş yerinden haber gelecek olabilir. Ya da belki bir mahkemeden bir karar gelecek, bir belge bekliyor. Bir yerlere bağlamış tabii ki kendini ama öte yandan da sizi bir şans kapısı olarak görüyor mu? Bir talih kuşu, bir hayırlı kapı olarak görüyor mu? Evet, ben o kapıdan geçerim, çatır çatır da keyfimize bakarız diyor. Tabii bu insanı ikileme düşüren, daha demin de bahsettiğim gibi gönül dostlarım, hani geçmiş sorunlarından arınmaya çalışıyor ama karmik bir çözülme yaşayacağı gibi belki bu çözülmenin getireceği bir özgürlükle belki size adım atabilecek. Sağlam işbirliği yapalım ya da birilerinden yardım da alacak olabilir tabii ki aranızda tekrar kontak sağlamak adına. Bir bağdan kurtulmak şeklinde olabileceği gibi onun üzerinde baskı kuran herhangi bir durumdan da sıyrılmak şeklinde gösterecek olabilir bu özgürlük durumu. Öte yandan tabii ki bu insan şöyle her şeyi bir bekletmeye aldığında yarım kalmışlık hissinden de kurtulmak gibi bir emeli var mı bu kişinin? Evet, artık gönül meselesiyle alakalı bir şifalanma istiyor. Empati geliştirmek, anlayış göstermek, kuracağı ilişkiyi daha iyi bir seviyeye, daha saf bir seviyeye çekmek, olgunlaştırmak istiyor gönül dostlarım. Sırlar, kötü niyetler, aksilikler, çekip gitmeler, susmalar, belki de arkadan çevrilen işler, <laughs> şuraya da pat pat diye vuruyormuş. Arkadan çevrilen işler bu kişiyi çok fazla yormuş. Şuradan anladığımız kadarıyla bu kişi kendini bulunduğu ortamda ya da şart ve koşulların içerisinde güvende hissetmiyor. Karar vermeliyim diyor. Daha fazla uzatırsam başıma bir şey gelecek diyor. Artık düzgün, sıcak, belki de yoğun yaşanacak bir duygu alışverişi istiyor karşılıklı olarak. Niye karşılıklı olarak istiyor? Çünkü denge olsun istiyor gönül dostlarım. Size açacağı mevzular var. Anlatacağı durumlar var. Kalbini dökecek, düşüncelerini dökecek, geleceğe dair hayallerini ve planlarını dökecek size. Denge olsun istiyorum diyor. Çünkü o zaman farkındalığımızı yüksek tutabildiğimizde bize elbet ilahi destek, şurada hatırlarsanız bir ilahi plan gelmişti. Burada diyor bu noktada bir ilahi destek, bereket, sağlık, güzellik gelecektir şeklinde bir kanaat getirmiş kişi. Onun için de hani daha yaratıcılıkla, daha özgüvenle, cesaretle sanki o aşkın en ihtişamlı halini yaşatmak için sahne bizim diyecek ve o romantizm kapısını sizin de tüm beklentilerinizi karşılamak niyetiyle, hepsini olmasa da, çünkü engelleri de var gönül dostlarım. Hani şansının çok yaver gitmediğini de düşünüyor olabilir tabii ki öte yandan.
Ama bir anne mevzu var gönül dostlarım. Ha tabii ki bu şöyle de olabilir. Bakın farklı bir bakış açısından yorumlamak gerekirse. Hani şimdi kolektife baktığımız için e, çeşitlendirmeye çalışıyorum. Hani sizin anneliğinizle alakalı ikileme düşüyor olabilir ve bu noktada beklemeye alıyor olabilir. Ya da kendi anneliğiyle ilgili ben anne olabilecek insan mıyım? Ya da ben şu an çocuğuma yeterli olamıyorum. İleride onun düzenini sağlayabilecek miyim gibi de olabilir. Ya da sizin annenizle de problemi olabilir gönül dostlarım. Yani bir anne olan özellikle sanki böyle üzerinde tahakküm kurmaya çalışan, hani ilişkinize, sürecinize enerjisi yansımış, sözü yansımış ya da net olarak baltalamış bir anne enerjisi ile ilgili bu insan ikilemlerde. Ama öyle bir eşikten geçecek ki bu insan dileklerin gerçek olması gibi bir niyeti var. Çünkü sizi çok başka yere koymuş gönül dostlarım. Ve aslında sizin ona hissettirdiğiniz aşk ya da sevgi duygusuyla beraber o masum başlangıcı yapmak için dediğim gibi en ihtişamlı şekliyle size bu duyguyu yaşatmak adına artık kuracağımız bu dünya bizim, sahne bizim güzelim diyecek. Ya da adamım diyecek. Kendi cinsiyetinize göre alın. Bakalım Rumi'miz ne diyecek? Kendisi güzel konuştu da. Öyle değil mi gönül dostlarım? Bakalım noktayı Rumi'miz koysun. Haydi bakalım. Ne gibi hamleler yapar gelecek adına? Haydi bakalım. Güzel. Oo, gönül dostlarım. Muhteşem. Net olarak iki tane başlangıç kartı geldi mi? Başlıyorum başlıyorum diyor. Net olarak çarpı iki. Nasıl başlıyor? Çok fazla düşünüyor mu bu insan? Zihin çalıştırıyor mu? Ne için? Boşu boşuna böyle kafasında bir şeyleri çorba yapmak için değil. Netleşmek adına ve sizi de netleştirmek adına. Çünkü artık karanlıkta kalmış her şeyi aydınlatmak enerjisinde olan bu zat-ı muhterem aslında halı altı yapılmış her şeyi konuşmak istiyor. Çünkü bakın Rumi'miz ne demiş? Pasından arın ve parlatılmış kılıç gibi ol. Net kılıç gibi olacak. Keskin. Ben böyle düşünüyorum. Böyle istiyorum. Duygularım da bu şekilde. Belki çok duygularından bahsetmeyebilir ama plan projeleriyle alakalı, sizinle ilgili belki de çizmek istediği netlikle alakalı net bir çerçeve oluşturacak olabilir gönül dostlarım. İstediğiniz netlik geliyor mu Allah'ın izniyle? Kesinlikle geliyor. Öte yandan da aslında hakikat için sanki bu insan varlığını ortaya koyacak. İç varlığının belki de ona kattığı her şeyi sizinle de paylaşmak niyetiyle hayatınıza gelecek. Çünkü bu insan sanki size bir sıcağı dayatmış, bir de soğuğu dayatmış gönül dostlarım. Dünya düzleminde size artık o geçerliliği verecek mi? Maddi manevi güzelliğini sergilemek ve iletişiminize ya da ilişkinize bu benim ilişkiye ya da iletişimimize getirebildiklerim şeklinde ortaya somut görünür bir adım getirecek gönül dostlarım Allah'ın izniyle diyorum.
Gönlünüzden geçtiği gibi olsun. Karşımızdaki kişi yine iniş çıkışlarıyla, ikilemleriyle, belki kimi zaman bağımlılıklarıyla ama yine de o ateşli doğasıyla karşımızda görünür oldu dostlarım. Bu arada burç da söylemek isterim açılımımızı kapatmadan. Su grubundan yengeç, balık ve akrep olabilir. Hava grubundan terazi, ikizler ve kova burcu olabilir. Ateş grubundan koç ve yay burcu çok ön planda. Toprak grubundan da Başak ve Oğlak burcunu söylemek isterim. Tabii ki bu söylediğim burçlar sizin ya da partnerin burcu olabilir ya da horoskopunuzda astrolojiyle ilgilenen arkadaşlarım varsa şayet önemli ev geçişleri ya da önemli gezegenlerde de olabilir. Tüm olumlu olanları kabul edelim, olumsuz olanları evrene iade edelim. Beğenilerinizle, yorumlarınızla, aboneliklerinizle, enerjilere dahil olduğunuz sürece, Rabbim izin verdiği sürece ve nefesim yettiğince enerjileri en doğru şekilde okumaya elçiyim diyorum. Gösterdiğiniz teveccühle gönül dostlarım. Çok teşekkür ediyorum. Kimi zaman kızınız gibi, kimi zaman ablanız gibi, kimi zaman da kardeşiniz olarak görüyorsunuz. İyi ki varsınız diyorum. Sizleri çok seviyorum. İyi ki kalpten kalbe en sahici şekilde kurduk o köprüyü. Gönül dostluğumuz baki olsun diyorum. Eğer beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hype butonuna da dokunursanız videoların öne çıkmasını sağlamış olursunuz gönül dostlarım. Hala bunları söylerken çok utanıyorum ama kusura bakmayın ne olur. Videoların ve kanalın devamlılığı için ve birçok kişiye rehberlik etmesi için desteğiniz çok kıymetli, yarenliğiniz çok anlamlı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.